Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ermeniler ve İttihat ve Terakki Cemiyeti arasındaki ilişkiler, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde karmaşık ve trajik bir süreçten geçmiştir. Özellikle Üçüncü Dünya Savaşı ve bin dokuz yüz on beş Ermeni Tehciri olayları bu dönemin en kritik gelişmeleri arasındadır. İttihat ve Terakki Cemiyeti. İttihat ve Terakki Cemiyeti, İ T C, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Osmanlı İmparatorluğu'nu modernleştirmek ve güçlendirmek amacıyla kurulan bir siyasi harekettir. Bu cemiyet, Osmanlı Devleti'nin çöküşünü engellemeyi hedeflemiş ve özellikle bin dokuz yüz sekiz yılında gerçekleşen İkinci Meşrutiyet Devrimi ile önemli bir güç kazanmıştır. İttihatçılar, merkezi bir yönetimle imparatorluğu bir arada tutmaya çalışmış ve Türk milliyetçiliğine dayalı politikalar uygulamıştır. Ermeniler ve Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermeniler, yüzyıllar boyunca çeşitli toplumsal roller üstlenmişlerdir. Millet-i Sadıka, Sadık Millet olarak adlandırılan Ermeniler, Osmanlı toplumunda büyük ölçüde dini özgürlüklere sahip olmuş, ticaret, zanaat ve sanat gibi alanlarda önemli katkılarda bulunmuşlardır. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru imparatorluğun zayıflaması ve milliyetçi hareketlerin güçlenmesiyle Ermeni toplumu, Osmanlı'daki diğer Hristiyan topluluklar gibi daha fazla özerklik talep etmeye başlamıştır. Bu durum, özellikle Doğu Anadolu'daki Ermeniler arasında bağımsızlık taleplerini de güçlendirmiştir. İttihat ve Terakki'nin Ermenilere yaklaşımı. İttihat ve Terakki Cemiyeti, bin dokuz yüz sekizdeki devrimin ardından Ermenilerle bir dönem işbirliği yapmıştır. O dönemde hem Ermeni toplumu hem de İttihatçılar, Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşmesi ve daha liberal bir yönetim anlayışının benimsenmesi gerektiği konusunda uzlaşmışlardır. Fakat bu işbirliği kısa ömürlü olmuştur. Özellikle Balkan Savaşları ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın getirdiği gerilimler, İttihat ve Terakki'nin politikalarını sertleştirmiştir. bin dokuz yüz on beş Ermeni Tehciri ve Katliamlar. bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı İmparatorluğu'nun Üçüncü Dünya Savaşı'na girmesiyle birlikte Ermeniler ve İttihat ve Terakki arasındaki ilişkiler dramatik bir şekilde değişmiştir. Osmanlı Devleti'nin savaşta zor durumda kalması ve Doğu Anadolu'daki Ermeni nüfusun bir kısmının Rusya ile işbirliği yaptığı iddiaları üzerine İttihat ve Terakki yönetimi bin dokuz yüz on beş Ermeni tehcirini başlatmıştır.
Ermeni meselesinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin iktidara gelmesiyle yeni gelişmeler olduğu, bu partinin söz konusu meseleye toplu ve kesin bir son vermek amacıyla tehcir uygulamasına giriştiği, üzerinde en çok durulan ve türlü spekülatif bilgi birikimine yol açan konuların başında gelmektedir. Aslında ikinci. Abdülhamit yönetimini devirebilmek için yurt dışındaki genç Osmanlılar ile başta Taşnaklar olmak üzere Ermeni komitelerinin işbirliği yaptıkları bilinen bir husustur. Nitekim bin dokuz yüz iki yılında Paris'te toplanan Genç Osmanlı Kongresi, başkan olan Prens Sabahattin'in açılış konuşmasıyla başlamıştı. Kongrenin başkan yardımcılıklarına bir Ermeni ve bir Rum seçilmiş. Bunların yanında Türk, Arap, Arnavut, Çerkez, Kürt, Yahudi gibi Osmanlı'nın bütün tebasından delegeler de kongreye katılmışlardı. Bu çalışmada İttihat ve Terakki Partisi ile Ermeni münasebetleri ve Ermenilerle yapılan seçim ittifakları konuları üzerinde bir araştırma yapılmıştır. Osmanlı Devleti hakimiyeti altında bulunan gayri Müslim milletleri adalet ve hoşgörü prensiplerine uygun olarak yönetmiştir. Tanzimat dönemiyle birlikte azınlıklara tanınan hakların yanında yeni modern devletlere özgü vatandaşlık hakları da verilmiştir. Bu kadar milleti bir arada idare etmek elbette ki kolay bir iş değildir. Hepsinin ayrı ayrı pek çok sorunları oluyordu. Bu milletlerden en önemlilerinden birisi de hiç şüphesiz Ermenilerdi. Osmanlı Devleti'nin takip ettiği hoşgörü siyaseti çerçevesinde Ermeniler, kendi inanç eksenlerinde ve sosyo-kültürel zenginliklerini yaşayarak varlıklarını devam ettirmişlerdir. Türkler ve Ermeniler yüzyıllar boyunca bir arada yaşadıklarından aynı zamanda birbirlerinin kültürlerinden de fazlaca etkilenmişlerdir. Özellikle müzik, yemek, isim soyadı, folklor, halk edebiyatı, güzel sanatlar gibi pek çok konuda Türklerden oldukça etkilenmişlerdir. Anadolu'da yüzyıllarca aynı köylerde yaşamışlar, birbirlerine can, mal ve namuslarını emanet edecek kadar güvenmişlerdir. Karşılıklı bu güven sayesinde Ermeniler zaman içerisinde Osmanlı yönetiminde de önemli mevkilere getirilmişlerdir. Osmanlı tarihi Ermenilerden yirmi dokuz paşa, yirmi iki bakan, otuz üç milletvekili, yedi büyükelçi, on bir başkonsolos ve konsolos, on bir üniversite öğretim üyesi ve kırk bir yüksek rütbeli memur kaydetmektedir. Bu bilgilerden de hareketle Ermeniler ve Türklerin on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar barış ve güven içerisinde yaşadıkları anlaşılabilmektedir. on dokuzuncu yüzyılla birlikte Osmanlı ve Ermeniler arasında başlayan bu gerginliklerin başında büyük devletlerin Osmanlı topraklarına göz dikmiş olmaları gelmektedir.
Bunun içinse Osmanlı toplumu içerisinde bulunan azınlıkları kışkırtmak yöntemlerinden biri olmuştur. Bunun yanı sıra Fransız ihtilali Ermenileri etkilemiştir. Fransız toplumu içerisinde özgürlüğünü kazanan azınlıklar Ermenileri oldukça derinden etkilemiştir. Onlar da Osmanlı'dan ayrılıp büyük bir devlet kurma hayali kurmuşlardır. Rusya'da sıcak denizlere inme politikası için Ermenilerin milliyetçilik duygularını körüklemiştir. Aslında bu sebepler bile bize aslında sorunun Ermenilerle değil Osmanlı Devleti'ni kendi çıkarları için kullanmak için uğraşan büyük güçlerle olduğunu göstermektedir. Büyük güçlerin de desteğiyle Ermeniler cemiyetler kurmaya başlamışlardır bu dönemde. Ermeniler açısından durum bu şekildeyken Osmanlı tarafına bakacak olursak, dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit tahttadır. İkinci. Meşrutiyet bu dönemde ilan edildi. Kendisine karşı köklü muhalefetlerin oluşmaya başladığını görebilmekteyiz. İkinci. Abdülhamid'e karşı oluşan bu batıcı ve reformcu topluluğun adı Jön Türklerdir. Sultan ikinci. Abdülhamit hızla büyüyen Jön Türklerin memleket içinde ve dışındaki faaliyetlerini sürekli kontrol altında tutmaya özen göstermiştir. Ermenilerle Jön Türklerin ilk temasları bin sekiz yüz doksan bir ila bin sekiz yüz doksan ikili yıllara rastlamaktadır. Bu sırada Jön Türklerin başında olan Ahmet Rıza Bey Hınçak örgütü ile görüşmeler yapmıştır. Bu görüşmelerin altında yatan sebep de hiç kuşkusuz iki tarafında ikinci. Abdülhamid'i baştan indirmek için muhalefetin güçlendirilmesi olmuştur. Görüşmeler sonunda Ermeniler meşrutiyetin yürürlüğe konması yolunda Osmanlı liberalleri ile ortak faaliyetlere girişmenin yanında kendi özel faaliyetlerini devam ettirmek istediklerini de ortaya koymuşlardı. Türkiye'nin birlik ve varlığına karşı değil de siyasal iktidara karşı kendi özel eylemlerini sürdüreceklerini ve Berlin Antlaşması'nın altmış birinci maddesiyle on bir Mayıs bin sekiz yüz doksan beş muhtırasının ve ekinin ve Fransız hükümetine sundukları muhtıraların uygulanmasını amaçladıklarını bildiriyorlardı. Prens Sabahattin ve çevresindeki Ademi merkeziyetçiler Ermenilerin muhtariyet isteklerini kabullenmekteydi. Ahmet Rıza ve arkadaşları ise bunu ihanet olarak değerlendiriyordu. Yine de bir ittifak yapılması gerekiyordu. Ermenilerle Jön Türkler dört Şubat bin dokuz yüz ikide Paris'te toplandılar. Kongrede Prens Sabahattin, Ahmet Rıza Bey, Doktor Nazım gibi Jön Türklerin ileri gelenleri ile Ermeniler adına Sisliyan, Rumlar adına da eski Posta Nazırı Musiris Gidis ve avukat Doktor Fardis katılmışlardı. bin dokuz yüz iki kongresinde merkeziyetçileri temsil eden Ahmet Rıza, Prens Sabahattin'in ademi merkeziyetçi politikasına büyük suçlamalarda bulunmuş ve Prens Sabahattin'den kopmuştu.
Ve kongre sonunda Jön Türkler aralarında meydana gelen fikir ayrılığı sonucunda iki gruba ayrıldılar. Bir kısmı Prens Sabahattin'in teşebbüsü şahsi ve ademi merkeziyetçi fikri etrafında, diğerleri ise Ahmet Rıza Bey'in Terakki ve İttihat grubu çevresinde toplanmıştır. Artık iki tarafta çalışmalarını ayrı ayrı yürütecekti. Prens Sabahaddin Ermenilerle temaslarını devam ettirmiştir. Taşnaksutun Komitesince padişaha düzenlenen Yıldız suikastı başarısızlıkla sonuçlanmıştır. İkinci, Abdülhamit'e yapılan suikast girişimlerinin elebaşları, dönemin büyük devletlerinin müdahaleleri sonucunda Osmanlı toprakları dışına çıkartılmışlardır. Tabi daha sonraları bu komiteciler yeni cinayetler işlemek üzere Osmanlı topraklarına geri döneceklerdir. Prens Sabahaddin tüm Ermeni komitelerini ve Türk muhalifleri bir araya toplamak istemiş ve nihayetinde Paris'te ikinci toplantılarını gerçekleştirmişler ve artık tek amaçları olan ikinci Abdülhamid iktidarını yıkmak için yol haritası çizme yoluna gitmişlerdir. Alınan bu devrim niteliğindeki kararlar yüzünden ikinci Abdülhamid ikinci meşrutiyeti yeniden ilan etmek durumunda kalmıştır. Uzun görüşmeler sonucunda Taşnaklar, İttihat ve Terakki Partisi listelerinden seçime girdiler. Seçim sonuçlarına göre on dört Ermeni meclise girdi. Seçim ittifakı zamanla ayrışmaya dönüştü. Asıl neden İttihat ve Terakki'nin devlet kuruluşunu katı bir merkeziyetçilikte görmeleriydi. Ermeni milliyetçiler bu politikayı İttihat ve Terakki'nin Türkleşmesi olarak lanse ettiler. Tabi bu atılan iftiranın bir doğruluk payı olduğu söylenememektedir. İttihat ve Terakki Partisi iktidarı, Taşnakları arazi meselelerinin lehlerine çözümünde, Ermeni okullarının en ücra yerlerde açılması, misyonerlerin Ermeni eğitim ve kültür hayatına katkı sağlamaları ve yetimhaneler açılması gibi hususlarda desteklemiştir. Üstelik bin dokuz yüz on üç Eylül'ünden itibaren Doğu vilayetlerinden yüz elli Türk okulunda okuyan on yedi bin Müslüman çocuğa karşı yedi yüz seksen beş Ermeni okulunda seksen iki bin çocuk eğitim görmekteydi. bin dokuz yüz on iki yılında Trablusgarp mağlubiyeti sonrasında İttihat ve Terakki'ye muhalefetin artması, Hürriyet ve İtilaf Partisi'nin güçlenerek Hınçaklar ile ittifak yapması üzerine bir kez daha İ T C Taşnaklarla yumuşama siyasetini devreye soktu. Seçim ittifakı bin dokuz yüz on iki seçimleri içinde yapıldı ve dokuz Taşnak, İttihat ve Terakki listelerinden meclise girdi. Ancak Haziran bin dokuz yüz on ikide İttihat ve Terakki Partisi, iktidarı Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na bıraktı. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesi üzerine İttihat ve Terakki tekrar yönetime geldi. Bu defa İ T C'nin temel siyaseti tamamen değişti. Artık amaçları Ermeni vilayetlerinde ikinci bir Balkan faciası yaşanmasının önüne geçecek önlemleri almaktı. sekiz bin Ermeni'nin Balkan Savaşı'nda Osmanlı ordusunda savaşması bu politikanın belirlenmesine engel olmadı.
İ T C ve Müslüman Halk Antranik Komutası'nda Bulgarların saflarında savaşan Ermenileri daha çok önemsedi. İttihatçılar Edirne'yi geri alarak iktidarlarını güçlendirdiler, muhalefeti sindirdiler. on yedi Ağustos bin dokuz yüz on üçte Cenevre'de yapılan yedinci Taşnak Kongresi'nde İ T C ile bağların koparılması kararının alınması, Hınçaklarla işbirliği kararının çıkması, silahlanma kararı ve Ermenistan'ın bağımsız olmadan huzur bulmayacağının ifade edilmesi İ T C'yi Taşnaklardan uzaklaştırdı. İkinci. Abdülhamid'i devirmek hem İttihatçıların hem de Ermeni örgütlerinin arzularıydı. Paris'te bin dokuz yüz iki yılında Ermeniler ile yapılan ortak kongrede Abdülhamid'in yönetimine karşı birlikte hareket etme fikri benimsendi. Ancak yöntemler konusunda ayrılıklar devam etti. Ermenilerin padişaha suikast planı ve birlikte eylem teklifi Ahmet Rıza'yı hiddetlendirmişti. Ama Jön Türkler Ermenilerle ilişkileri tam olarak kopartmadılar. Çünkü Ermeni devrimci hareketlenmeleri ve siyasi propaganda faaliyetlerinin başarısı Jön Türklerin dikkatini çeken bir konuydu. Cemal Paşa bin dokuz yüz yedide İttihatçılar ile Ermeniler arasındaki görüşmeleri şöyle anlatır. bin dokuz yüz yedi senesi Ağustos ayında İttihat ve Terakki Genel Merkezi İstanbul'a geldiğinde Ermeni komitalarıyla müzakereye giriştik. Bizim tarafta ben, Bahattin Şakir Bey ve Doktor Nihat Reşad Bey bulunuyorduk. Ermenilerden Malumyan ve Şahikiryan efendiler görüşmeye katıldılar. Nihat Reşad, Ermenilere, İhtilal Cemiyeti'nin taleplerinden daha geniş haklar verilmesine taraftardı. Nihayet Malumyan Efendi, Taşnak Komitesi adına şu teklifte bulundu. İttihat Terakki Cemiyeti ile Taşnak Sutyun Cemiyeti Osmanlı İmparatorluğu'nda meşrutiyetin tehlikeye girmemesi için işbirliği yapacak. Ancak kendi programlarına göre faaliyette bulunmakta özgür olacaklardır. Bu teklifi kabul etmekten başka çaremiz yoktu. Hınçaklar ise bizimle görüşmeye dahi yanaşmadılar. bin dokuz yüz sekizde amaçlarına ulaşan Ermeni ve İttihatçılar meşrutiyeti yeniden ilan ettirdiler. İttihat ve Terakki iktidarı yeniden ele geçirince Türk olmayan unsurların siyasi faaliyetlerine karşı çıkmadı. Ancak ayrılıkçı hareketlere kesin olarak karşı çıktı. İttihatçılar Osmanlılık tezini kabul etmişti. Buna rağmen Taşnaklar ile köprüler atılmadı. Çünkü daha radikal ve ayrılıkçı görüşleri savunan Hınçaklara karşı Taşnaklar ile işbirliği şarttı. İ T C'nin kararlılığı doğrultusunda bir süre eylemlerini ara vermek durumunda kaldılar. Ama özerklik talepleri, ademi merkeziyetçilik kılıfı altına gizli bir şekilde yatmaktaydı. Taşnak işbirliği önemliydi. İlişkilerini geliştirmek için Prens Sabahaddin katkıda bulunmuştur. Kürt aşiretlerinin elinden alınan bazı araziler Ermenilere iade edilmiştir. Hamidiye alaylarının bin dokuz yüz sekizde dağıtılmasından sonra İ T C'ye göre Ermenileri temsil edecek tek yetkili organ Taşnak Sutyun'dur.
Bu politikayla Anadolu'da Hınçaklar zayıflamış, Taşnakalar ise güç kazanmıştır. Fakat İ T C'ye güvenmeyen Taşnaklar ikiyüzlü politika izlediler. Bağımsızlık isteyen bir kısmının yanında özellikle başkentteki Taşnaklar politik özerklikte talep etmişlerdir. Ermenilerin gizli faaliyetleri, Meşrutiyet'in ilan edilmesinden sonra Ermeni siyasi partileri ve diğer Ermeni ileri gelenleri genel olarak hükümetle iyi ilişkiler içinde olma çabası gösterirken bir taraftan da köylerde gizli silahlı çeteler kurdular. Bu çetelerin kurulması ve özellikleri hakkındaki ayrıntılı bilgilere özellikle Taşnaksutun Komitesi'nin köylerle ilgili genelgelerinde rastlamak mümkündür. Ermeni komitelerinin güney bölgelerinde de Meşrutiyet'ten sonra da Kilikya Ermeni Krallığı'nı yeniden canlandırma amacıyla çeşitli çalışmalar yaptıkları Osmanlı makamlarınca tespit edilen bir durumdu. Ancak bu yeni ortaya çıkan bir amaç olarak algılanmamalıdır. Nitekim Hınçak Komitesi bin sekiz yüz seksen yedi yılında kurulduktan çok kısa süre sonra bin sekiz yüz doksan birde Adana ve çevresinde örgütlenmiş. bin sekiz yüz doksan beşte Zeytun'da isyan başlatarak büyük devletlerin konuya müdahil olup arabuluculuk yapmasını sağlamış ve bazı isteklerini hükümete kabul ettirmeyi başarmıştı. Meşrutiyet'in ilan edildiği bin dokuz yüz sekiz yılından itibaren örgüt üyesi olduklarının Osmanlı hükümetince tespit edilmesinden dolayı yurt dışına kaçan başta Kareyin Pastırmacıyan, Armendaro olmak üzere çok sayıda Ermeni yurda döndü. Çünkü meşrutiyetin ilan edilmesinden sonra daha önce terör örgütü kabul edilen Hınçak ve Taşnaksutun komiteleri yasal siyasi partiler haline geldiler. Bu siyasi partiler Anadolu'nun birçok bölgesinde kulüpler açıp Ermeni halkı oralarda toplayınca Müslüman ahalinin şüphe ve tedirginliği arttı. O sırada hükümet her şeyi serbest bıraktığı gibi silah ticaretini ve ithalatını da serbest bırakmıştı. Bu, Ermenilerin hızla silahlanmalarına zemin hazırladı. Ermeniler, Meşrutiyet İdaresi'nin kendilerine verdiği geniş özgürlükten yararlanarak ilk aşamada kendilerini savunmak, daha sonra da hak iddialarını saldırgan biçimde elde etmek amacıyla ülkeye kolaylıkla silah ve mermi sokabiliyorlardı. Büyük devletler Akdeniz ve Bağdat Demiryolu nedeniyle stratejik önemi olan Çukurova'da bir Ermeni devleti kurulması konusunda Ermenileri tahrik etmişlerdi. Öte yandan Bulgar, Sırp ve Girit hareketleri ve iç isyanlar Ermeni komiteleri tarafından bir fırsat olarak kabul edildi. Onların yaptıkları plana göre Ermeniler ayaklanıp olaylar çıkaracaklar ve hükümete karşı direneceklerdi. Bunun üzerine Avrupa devletleri olaylara müdahale ederek zırhlılarını Mersin'e gönderecekler ve Kilikya'yı Ermenilere vereceklerdi.
Hatta Büyük Ermenistan'ın kurulması Avrupa devletleri tarafından onaylanacaktı. Komiteler bu amaçlarına ulaşabilmek için Doğu illerinden Adana'ya nüfusa kaydettirmeksizin birçok Ermeni göç ettirdiler. Adana'ya yurt dışından gelen Ermeniler de köylere dağıtılarak yerleştirilmekteydi. Öte yandan mevsimlik işçi oldukları bahanesiyle Maraş, Harput ve Diyarbakır'dan çok sayıda Ermeni bölgeye getirilerek işgal edilen boş arsalarda ya da kasabalardaki Ermeni evlerinde barındırıldılar. Ermeniler bir taraftan da propaganda çalışmalarını hızlandırdılar. Çıkardıkları çeşitli gazetelerde kıtlık nedeniyle yoksul düşen Ermenilerden, mesela Zeytun Ermenilerinden bahsedip Osmanlı Devleti'nin zor ve şiddet kullanarak vergi topladığını bildiren haberler yaydılar. Yaklaşan tehlikenin farkına varan Osmanlı hükümeti bir taraftan bu haberlerin doğru olmadığını halkı ikna etmeye çalışırken diğer taraftan tekzip metinleri yayınlattı. Meşrutiyet idaresinin getirdiği serbestlik ortamı, yönetimin zayıflığı ve coğrafi durum Anadolu'ya silah sokmayı kolaylaştırmaktaydı. Bunların sonucunda Ermeni komiteleri tarafından taraftarlarına kolayca silah dağıtmak üzere Anadolu'da silah depoları oluşturuldu. Adana ve Maraş'ta önemli silah dağıtım merkezleriydi. Bölgede Ermenilerle Türkler arasında gerginlik çıkmasının diğer bir sebebi de Balkanlardan gelen Müslüman göçmenlerin bölgeye iskan edilmesinin Ermenilerin hoşuna gitmemesi ve dağlık bölgelerde mesela Haçin'de oturan Ermenilerin Çukurova'ya inme çabalarıydı. Hazırlıklarını tamamlayan Ermeniler adeta isyanın bir an önce çıkması için sabırsızlanıyor ve bunun için Müslümanları tahrik ediyorlardı. Ermenilerin üzerine Ermenistan arması işlenmiş kapları ve Ermenice yazılar yazdıkları sigara kağıtlarını piyasaya çıkarmaları Müslüman ahaliyi endişeye sevk etmekteydi. Öte yandan ayrılıkçı emelleri olduğu bilinen Taşnaksut'un ardından Hınçakların da Adana'da milli lokal açması ve buralarda bağımsız Ermenistan özlemini dile getiren konferanslar verilmesi, Ermenilerin Müslümanlara olan düşmanlığını daha da artırmaktaydı. Gökderelyan Darabet gibi komite üyesi bazı Ermenilerin evlerine nişan levhaları asıp Ermeni gençlerine atış talimi yaptırmaları gerginliğin had safhaya çıkmasına sebep oldu. Ermenilerin bu şekilde hazırlık yapmaları Müslümanların gözünden kaçmıyor ve bu durum iki taraf arasında kin ve nefret duygularının artmasına sebep oluyordu. Buna rağmen Adana'daki yerel hükümetin bu durumu düzeltme çabası göstermemesi ve iki taraf arasında birbirlerine beslenen kötü duyguların her geçen gün artması sonucunda Müslümanlar ve Ermeniler arasında silahlanma yarışı başladı. Ermeni gazeteleri Ermeniler için silahlanmanın meşrutiyeti, şahıslarını, şereflerini, mallarını korumak ve savunmak için elzem olduğunu sorumsuzca yazıyorlardı. Ermenilerin silahlanmasını Müslümanlara yönelik bir saldırı olacağı şeklinde yorumlayan Müslümanlar da dindaşlarını hazır olmaları için uyarıyorlardı. Üstelik her iki taraf da satın aldıkları silahlarını bağlar arasında, şehrin civarında, hatta şehir merkezinde denemekten çekinmiyorlardı.
Meşrutiyetin ilanı ayrılıkçı fikirleri olan Ermeni komitelerini ortadan kaldırmadığı gibi bu gizli teşkilatların alenileşip meşruiyet kazanmalarına vesile oldu. dört Ocak bin dokuz yüz dokuzda Maraş'tan Kilikya'ya gönderilen bir Fransız diplomatik mesajında, yeni rejimin yerleşmesi için çaba gösteren İttihatçıların mahalli liderleriyle önde gelen Hristiyanlara karşı baskı ve kıtal tehlikesinden söz edilmekteydi. Öte yandan Adana'da Ermenilerin meşrutiyetin en ateşli savunucuları olup meşrutiyetin ilanını uzun süren etkinliklerle kutlamaları burada gerginliği iyice tırmandırdı. Bu durumu fark eden İttihat ve Terakki Partisi'nin yerel birimleri çeşitli tedbirler alma ihtiyacı duyarak Çukurova'da eski rejim yandaşları ve nüfuzlu aşiret liderlerinin baskısından çekinen Hristiyan ileri gelenlerinin korkularını hafifletmek amacıyla bölge askeri valisiyle Adana valisi Bahri Bey'i görevden aldırdı. Ancak alınan bazı tedbirler olayların çıkmasını engelleyemedi. Ermeniler ve Müslümanlar on dört Nisan bin dokuz yüz dokuz günü başlayan ve Mayıs ayının ortalarına kadar aralıklarla devam eden olaylar çevre illere de sıçradı. İki taraftan da ölen, yaralanan ve evini terk etmek zorunda kalanlar oldu. Ermeniler, bin sekiz yüz seksenlerden sonra siyasi içerikli komiteler kurdular. Farklı isimler altında kurulan bu komiteler dağınık bir görüntü verse de hepsinin ortak amacı Osmanlı Devleti'nden ayrılmaktı. Bundaki en büyük etken de yine büyük güçlerin Osmanlı Devleti üzerindeki emelleriydi. Ermenileri milliyetçilik söylemleriyle kışkırttılar. Ermeniler Osmanlılardan ayrılıp büyük bir imparatorluk haline gelme hayalleri kurmaya başladılar. Bu yüzden Jön Türklerle bir nebze de olsa aynı amaçta oldukları için özellikle ikinci. Abdülhamid'i tahttan indirme konusunda ittifak yoluna gittiler. Bu sınırlı birliktelik sonunda komitelerin bu amaca ulaşmak için terör ve silahlı mücadele yolunu seçmesi, vatandaşlarının can güvenliğini sağlama mecburiyeti hisseden devleti komitelerle karşı karşıya getirdi. Ermenilerin bu milliyetçi söylemlerinin şiddeti de Osmanlı Devleti'nin parçalanma sürecinde çöküşünü hızlandırmış nedenlerden biri olmuştur.